Merhabalar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi Fatih'te gezdireceğim. Çarşamba kısmında, yani çarşamba semtinde çarşamba pazarımız var bugün bizim İstanbul'da. <coughs> Burası, bu merdivenlerden çıkıyorsunuz ana cadde üzerinde. Fevzi Paşa Caddesi'nden bu ara yola giriyorsunuz küçük bir merdivenlerle. Burası Malta Çarşısı arkadaşlar. Böyle çok güzel parfüm kokuları var etrafta. Malta Çarşısı. Burada böyle değişik değişik şeyler var. Eski ve tarihi bir çarşı. <coughs> Böyle şeyler var. Dükkanlar var. Böyle bir dükkan var. Burada böyle değişik değişik dükkanlar var. Bu yol pazara gidiyor. Şöyle.
80 olur.
Böyle ara sokaklarda da var. Nalburlar var. Parfümcüler var. Takıcılar var. Böyle aktarlar var burada. Fatih zaten manevi olarak çok özel ve bizim için güzel bir yer. Otobüsten buraya ayak bastığım zaman böyle farklı şeyler hissediyorsunuz yani. Pazar arabaları var. <clears throat> Burada böyle değişik değişik dükkanlar var. Çarşı çok güzeldir. Asıl cadde kısmı var, oraya çıkıyoruz şimdi. Oradan da pazar kısmına, bir de Fatih Camii'ni size biraz gezdirmek istiyorum bugün. Burada böyle parfümcüler, gümüşçüler var. <laughs> Yoruldum da biraz. <coughs> Bu Arapların kahveleri onlar. Şöyle tarihi bir yer var. Vakıf Fatih Satış Şubesi. Burası caminin giriş kapısı. Malta Çarşısı'na. Burada böyle Araplara ait <coughs> küçük küçük şeyler var. Lokantalar var. Suriyeliler açtı. Aktarlar var burada. Böyle bol bol aktar var. Türkiye'nin dört bir tarafından ürünler geliyor buraya satış için. Oo, bakın. Buhurlar gelmiş buraya. Değişik değişik buhurdanlıklar.
Şunlar pipet şeklinde süzgeçli kaşıklar. Çok kullanışlı. Ben de kullanıyorum evde. Bunların bir bitki çayları var. Araplara ait. Ben de Suriyeli komşularımızdan gördüm. Bu bardaklarda içiyorlar onu. Çok güzeller gerçekten bardaklarda ya. Toprak seramik bir de sağlıklı. Burada böyle pek çok şey bulabiliyorsunuz. Buhurlar var. Buhurlar evlerde iyi oluyor biliyorsunuz. Bebeği de burada bırakmışlar böyle tek başına. Allah'ım yarabbim, biri alıp gitse kimsenin haberi olmayacak. Kuyumcular var. Burada böyle. Böyle peynirciler var. Türkiye'nin dört bir tarafından buraya böyle et, süt ürünleri falan geliyor. Burası öyle bir çarşı. Burada gerçekten kaliteli şeyler satılıyor. Böyle. Karadeniz'den, Doğu'dan, Anadolu'dan, Ege tarafından. Yani nereden isterseniz buralara, bu dükkanlara ürünler geliyor. Tereyağlar geliyor. Ondan sonra peynir çeşitleri geliyor. Mesela Konya'nın obruk peyniri var. Benim hani duyduğum kadarıyla hiç yemedim de bilmiyorum tadını filan. Ama bir peynirci müşterim var Diyarbakır'da. Ona sordum. Onda varmış. <laughs> Bana gönderecek bir ara bakayım nasıl bir şeymiş. Ben de merak ediyorum. Konya'daki o obrukların içinde yapılıyor falan diye duydum ama bilmiyorum tam olarak öyle bir şey midir. Yanlış bilgi vermiş olmayayım. Bakın burada Trabzon ürünleri var mesela. Trabzon ürünleri var. Tereyağlar vesaire, işte oraya ait neler varsa. Minnoş. Burada da öyle. Yumurtalar çiftliklerden geliyor çoğunlukla. Böyle çok büyük aktarlar var. Burada. Burası böyle uzun bir cadde. Yani tabii eskiden şeyin Bedesten Çarşısıymış burası, Fatih Camisi'nin. Çok da geniş bir alan. Biliyorsunuz İstanbul zaten fetihten sonra burada kurulmaya başlandı. İlk önce burası yani Fatih. İlk önce biliyorsunuz buraya çıkıldı. Ve burası o yüzden çok önemli, çok kıymetli. Fatih Sultan Mehmet'in kabrini de ziyaret edeceğiz bugün inşallah. Böyle bakın hep yöresel şeyler var. Of, <laughs> of peynircilikmiş Karadeniz malum. Burada da böyle çok güzel bir tane aktar var.
Peynirciler gene. Çoğunlukla peynirciler burada. Et, süt ürünleri burada çok iyi. Bizim iş yerimiz buradayken biz bir dönem burada işlettik çünkü. Buradan gelip alıyorduk hep. Et alacağımız zaman peynirdir, süttür falan filan işte ne lazımsa yani. Gelip buradan alıyorduk. Burası böyle bir çarşı. Eski tarihi bir çarşı. <coughs> Bu çarşı buraya kadar ama şöyle buraya kadar balıkçılar bile var. Buradan pazar başlıyor arkadaşlar. Şurada çok güzel ve çok özel bir cami var. Küçük bir cami ama çok da küçük değil aslında. Oraya girmiştim bir gün namaz için. Orayı da gezdireceğim. Camileri ayrıca gezdireceğim inşallah. Ama şimdilik bu kadar. Burasını size Malta Çarşısı'nı bu kadar göstermiş olayım. Pazara gireceğim. Caminin o taraftan pazara gireceğim. Kumaşçıların, malzemecilerin olduğu sokağa götüreceğim sizi. Şimdilik hoşçakalın. Görüşmek üzere.